Aldık bir. Tamam, çok güzel. Bir tane daha vurduk, çok güzel. Aa, bir dakika kardeşim, bir dakika. At şu bombaları. At şu bombaları. Kalkacak biri pikleyecek. Al şu bombayı bakalım. Bunları buradan çıkartmamam lazım. Hadi. Oo, bir denedi bir yerden ama anlayamadım neresi. Hava bombasına bayıldık. Şöyle bir şey yapacağım. O araba patlar. O araba patlar. O araba patlar ve yallah lobi denilir kardeşim. Hiç sıkıntı yok. Devam edelim kardeşim. Gayet güzel bir şekilde başladık. Devam.
Kaya arkası. Aldım kafasını. O beni aldı. Ya abi bu nasıl bir bug'dır?
Yeter abi.
Koyamıyorum kalkanı ya.
Ha, adam gözükmüyor bende.
Böyle bir saçma bug olamaz ya.
Yok.
Adamın kafası gözüküyor sadece ve hiçbir şekilde hareket edemiyoruz.
Tamam, buradaki tokileri aldım.
Çok yiyorum abi. Galiba sıkıştım.
Sağdan gel.
Kit basıp.
Sislememiz lazım seni.
Aa, çok kötü pozisyon. Sağlı sollu aradayım abi. Hiçbir şey yok yapacağım ya.
Seni çatı onu oraya almaya çalışırsan.
Alamam abi.
Geçtim.
Zaten.
Gözüm bozuldu lan loot'a bakmaktan. Bak bak. Yaklaş öyle gel. Düz devam et. Devam et. Buradayım. Lan. Bu bizim orijinal bura mı? Oysa buradan buraya saygılar sevgiler gönderiyorum. Arkadaşlar bir de yorumlara bura kalp alalım. Hatta belki bu vesileyle bir duo da gelebilir yani burayla. Seviyorum seni buram. Orijinal değilse fake'se yine buraya selamlar gönderelim. Fake de olabilir bu arada, emin değilim. Karışık.
Bu arada arkadaşlar Serkan'la aynı oyundaymışız. Ben fark etmedim ha. Harbiden. Bak geldi. <laughs> Kardeşim öyle bir şey yok. Bir dakika, o değil mi ya? O değil mi? Yanlış olmasın ha. Bir dakika. Herhalde o ya. Onun aracı böyle deseni var mıydı hatırlamıyorum.
Bakayım. Fake veriyorum da. Ama büyük ihtimal o ya. Aynen ha. Ha tamam oymuş, tamam okey. Evet kardeşim hayırdır ya. Ha? <laughs> Aynı oyuna düşmüşüz ha. Bak o da video çekiyor. Şu an bilmiyorum videoda mı? Aynı oyunda olduğumuzu söyledi telefondan. O gelmiş bizim loot'a da çöküyor ha, bak hele. Geldi loot'a çöküyor ya.
Azaldığı için arkadaşlar oyunum çok kasıyor. Öyle böyle değil yani. Abi bak.
Çok açıksın.
Hadi be.
Arkadan geldi yerden. Güzel. Ya yerde bitirmeselerdi keşke, direkt güzel olurdu. Biz onları oradan salmaya izin vermiştik.
Abi savaşalım.
Savaşın savaşın. Aha düşeceğim belliydi biliyor musun?
Aha ekmek çıktı Cihan abi, ekmek çıktı.
Onu bekliyor bak, onu bekliyor bir de it. Ay bir de geliyor.
Abi gelirken AVM ile vur.
Aynen. Dur.
Gelirken AVM ile vur.
<laughs>
Abi AVM ile vuracak seni.
Selamun aleyküm. Bir saattir ölmeyeyim diye bekliyoruz buralarda ya.
Öyle mi?
He.
Vallahi biz yukarıyı sizin için temizledik.
Ha ben de aşağıyı temizledim de çok adam yokmuş gibi. Ha.
Ne tava atıp TikTok'a mı atacaksın? Ne yapacaksın?
Bu ne? Oo kardeşim bir dakika. Araç ve kıyafet.
Mumya yaramış arkadaşlar.
Mumya. Direkt yani aklıma Apo geliyor. Bir dakika, bir dakika dur. Yok bu kadar da olamaz çünkü hani. Bir dakika bakacağım şimdi. Bekleyin bir. Bu var ya kesin Apo ya. Kesin Apo. Ama ben bir sağa geçeyim. Bir dakika. Bir sağa geçeyim. Bilmiyorum ama bir bakacağım. Bir dakika. Şuradan bir şeyler ver bana kardeş. Tabanca mı? Lan dur Apo şimdi vurmasın bizi. Ne yapıyor? Gözükmüyor. Bir dakika. Şuradan bir şeyler bulmam lazım. Apo nasıl bir oyuna düştüğünün farkında mı acaba? Şunu şöyle al bakayım. Lan daha yeni ya. Bir kilim olacaktı be.
Bir dakika. Şöyle ben bir ineyim. Kardeşim bir yere kaçma. Senin canın yok. Bekle. Öyle bir şey yok. Öyle geleceksin. Kilimi çalacaksın. Olsa kaçacaksın. Öyle bir şey mi var ya? Şunu alayım ama. Ah. Ne oluyor? Şöyle bir Apo'yu davet ediyorum. Kardeşimiz <laughs> neler çekti bir ondan dinleyelim.
Kanka.
Apo ne yapıyorsun kanki?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi valla. Dedim senin gözünden de detayları alalım kardeşim. <laughs> Hilecilerle aran nasıl ya?
<laughs>
Hilecilerle aran nasıl bu ara?
Arkadaşlar baktım yani Ersin böyle beni vuracak. Dedim ki ben öldükten sonra bir <laughs> hileci göndereyim. <laughs> Onu da öyle yaz yükseklere falan.
<laughs> Sen onu lobide gördün mü?
Zıplıyor.
Fark ettin mi lobide onu?
Ben lobide fark etmedim işte ama oyunda öyle bir bug ile uçtu ki yani evet 8. sezon gibi oldu.
Harbi ya. Vallahi ben de onda oyunda ondan bahsediyordum ya.
Tamam.
Can abi onlar zıplıyor.
Kanka zıplamalık yok. Öne gidin kalkan koyun. Öne gidin kalkan koyun.
Kim yok korrekt. Bayıldım.
Ya bu ne ya? Geri çık Ron.
Aa, yedik bomba.
Gel buraya Ragnar. Gel buraya.
Geldim abi, söylüyorum.
Ya abi.
Gel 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 gel.
Oynuyorlar.
Biliyorum şey yok. 556. Gel 556 at sadece bana.
Bıraktım abi.
Elinize sağlık, elinize sağlık. Ah, bak bak mermi yok mermi. Ah, çok komik. Bizim üzerimizden prim kasıp daha sonra başkalarının şeyiyle şey yapan çocuklar. Artı. Ah.